Selam arkadaşlar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün ben sizlere fellah köfte yapacağım. Fellah köfte tarifimle geldim. Şimdi malzemelerimi tanıtayım. 2 bardak ince bulgurumuz var, 2 bardak sıcak suyumuz var. Sıcak suyumu bulgurumun içine koydum. Şu an dinlenmeye aldım. Ayrıyetten 1 bardak irmiğimiz var. 1 yemek kaşığı biber salçam, 1 yemek kaşığı da domates salçam var. Baharatlarımız 1 tatlı kaşığı tuz, 1 tatlı kaşığı karabiber, 1 tatlı kaşığı kimyon. Ayrıca 3 yemek kaşığı da unumuz var arkadaşlar. Şimdi yapım işlemine geçeceğim. Şimdi bulgurumu çiğ köfte tepsime aldım. Salçalarımı ilave ediyorum. İrmiğimi ilave ediyorum. Unumu ilave ediyorum. Baharatlarımı ilave ediyorum. Ve yoğurma işlemine geçiyorum. Şimdi köftemize ara ara ılık su ilave edip yoğurma işlemine devam ediyoruz. İlave ediyoruz.
Şimdi köftemizin iç harcını yoğurduk.
Tekrardan bir aşama yoğurma işlemine geçeceğiz.
Bir tane yumurta.
İç harcımızı yoğurduktan sonra, soğumaya bıraktıktan sonra bir adet yumurtamızı kırdıktan sonra şimdi şekil verme işlemine geçiyoruz. Köftemizi küçük parçalar halinde yuvarlıyoruz. Yuvarladıktan sonra bu şekli veriyoruz. Tekrar yuvarlıyoruz. Eşit bir şekilde küçük parçalar halinde.
Şimdi biraz sonra ben size tekrardan döneceğim arkadaşlar. Fellah köftelerimizin şekillerini hazırladık. Tenceremizde de sıcak suyumuzu kaynattık.
Bir tatlı kaşığına yakın limon tuzu kaynamaya bırakıyoruz.
Koyduk. Kaynar suyumuzun içine fellah köftelerimizi bırakıyoruz. Ama teker teker. Kontrollü bir şekilde. Gördüğünüz gibi şu an fellah köftelerimiz suyun dibine çöktü. Kaynamaya başladıktan sonra suyun yüzeyine çıkacak. Ondan sonra da sos hazırlayacağız. Şu an köftelerimiz pişerken sosunu hazırlıyoruz arkadaşlar. Yarım çay bardağı yağımız var. 4 diş sarımsağımız var. Ayrıyetten biber salçamız, domates salçamız var. Daha sonra da baharatlarımızı ilave edeceğiz. Siz de isteğe bağlı yapabilirsiniz, koyabilirsiniz baharatlarınızı. Salçalarımızı kavurduktan sonra domates sosumuzu ilave ediyoruz. Bol domates sosu. Domates sosumuzu koyduk. Kaynama kıvamını alasıya kadar bir süre kaynatacağız. Şimdi baharatlarımızı ilave ediyoruz. Bir tatlı kaşığı pul biber, bir tatlı kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı nane. Ben bu baharatları tercih ettim arkadaşlar. Siz daha değişik baharatlar da kullanabilirsiniz. Şu an sosumuz pişti. Köftelerimizi üzerine ilave ediyoruz. Köftelerimizi buluşturuyoruz. Daha sonra yarım demet maydanozumuz var doğranmış, ilave ediyoruz.
Şu an fellah köftemiz hazır. Sunuma arkadaşlar, yiyecek olan, deneyecek olan arkadaşlarıma afiyet olsun. Bir başka yepyeni videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar. Şimdi de arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Şeref verdiniz. Merhabalar. Şimdi sizlere karnabahar kızartması yapıyorum. Karnabaharlarımı sosun içine bulayıp kızgın yağın içine bırakıyorum. Sosumun içinde bir adet yumurta, 2 yemek kaşığı un.
Karıştırma.